Bugün Nita'nın ünvanını almak için son maçtayız. Lile. Mesafeyi koruyarak üzerine yürüyeceğiz. Gizemliye çıkmış. Kayıt seviyesi de benden yüksek. Leon yani Griff'te büyük ihtimalle üçüncü karakter Griff. Büyük ihtimalle kaybedeceksek Griff'e kaybedeceğizdir. Şu an aksesuarla dibime geldiğini hissediyorum. Aa, A F K. Harbi A F K. Bu kez direkt üzerine yürüyeceğim. Umarım taktik yapmıyordur. Korkuyorum ve A F K, evet. Bu eleman bu maçı saldı arkadaşlar. Bir de izleyicimiz var, onlara selam olsun diyelim. Ayıyı gönderdim. Birazdan hiper şarj atacağım. Hiper şarjlı ayıyı atacağım. Şu şekilde hiper şarjı dolduruyorum. Ayı gitme ya. <laughs> Neyse ben keseyim bari. Ünvan. Ünvan. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada kayıt seviyemiz yükseldi mi? Hayır. Giriyorum savaş kartı. Ya <laughs> bir bırak. Yabani. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.